Diyetisyen mi, dermatolog mu? Akne ile kim daha iyi savaşır?
Besinler, antioksidanlar.
Onu bize bırakın. İlaçlarımız var, peelinglerimiz var, lazerlerimiz var ve bu konuda çok tecrübeliyiz.
Ama beslenme de önemli.
Kesinlikle yanınızdayız.
Kolajen için ne daha etkili?
C vitamini, protein alımı.
Sıvı askı, lazerler, cilt bakımları dışarıdan muhakkak olmaları gerekiyor.
Güneş lekesiyle kim ilgilenir?
Dermatolog.
Güneş lekesi bizim işimiz.
Kışın cilt kuruluğu kimin işi?
Beslenme çok önemli. Yeterli su tüketimini öneriyorum.
Evet, beslenmeyle bariyer tabakayı muhakkak onarmamız lazım. Tabii ki bölgesel olarak da biz oradaki ürünlerimizle cilt nem oranını arttırmamız gerekiyor.
Detoks diyetleri cildi güzelleştirir mi?
Güzelleştirir bence. Çünkü metabolitleri uzaklaştırır, atıkları uzaklaştırır. Tabii ki cildin rengini de böyle etkiler.
Ve antioksidan özelliği sayesinde muhakkak güzelleştirir, gençleştirir.
Hı.
Dolayısıyla her zaman tavsiyemizdir.
Cilt yaşlanmasını en çok ne etkiler?
Güneş.
Güneş.
<laughs>
<laughs>
Son sorumuz, kabızlık cildi etkiler mi?
Etkiler. Değil mi?
Katılıyorum.
Çünkü birçok atığın vücuttan uzaklaşmasını da engelliyor bence.
Yani bağışıklık sisteminin ve bağırsak sisteminin çalışmadığını gösterdiği için tabii ki etkiler.